Hücre zarında madde geçiş yöntemleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? bir. Aktif taşımada protein gibi büyük maddeler taşınamaz. Eyvallah, bak şimdi. Küçük maddeler iki şekilde taşınır. Pasif ve aktif, tamam mı? Yani hücre zarından geçebilecek küçüklükteki maddeler ya aktifle taşınacak ya pasifle. Pasif çoktan aza doğru, aktif azdan çoğa doğru. Ama protein gibi büyük maddeler aktif taşımayla taşınamaz. Onlar endositoz veya egzositozla. Büyük maddeler içeriye alıyorsa endositoz, dışarıya veriliyorsa egzositoz. Bak büyük maddelerde böyle. Difüzyon sırasında A T P harcanmaz, doğrudur. Bunlar pasif taşımaya girer. Difüzyon, ozmoz ve kolaylaştırılmış difüzyon. Endositoz sırasında hücre zarının yüzey alanı büyür. Bak endositoz içeriye doğru alma. İçeriye doğru şöyle kıvrılırsın, içeriye sokar. Kapattığın anda bak görüyor musun? Hücre zarı küçülür abicim, büyümez, büyümez. Kolaylaştırılmış difüzyonda enzimler görev alır. Doğru. Fagositoz sadece bazı canlılarda gerçekleşir. O da doğru.